Olduğu yere gideceğiz. Sonra uçağa bineceğiz.
El salla bakalım. Batum yolculuğu başlıyor. Şimdi İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na doğru gideceğiz. Bursa'dan gideceğiz bakalım.
Gel kapısına bak.
Havalimanına geldik. Sabiha'dan içeri girdik.
Bak kapısına.
Evet, Çınar şu anda ilk defa Togg'u görüyor. Biz de daha doğrusu ilk defa görüyoruz. Burada sergileniyor. Oğlum nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi Togg'u?
Arabayı çaldı.
Uçuş saatini böyle bekliyoruz.
Ne gibisin?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa gibi misin? E, gezginliğe alışıyor artık yavaş yavaş. Daha önce Japonya'ya, Kazakistan'a, Kore'ye gitti ama tabii o zamanlar üç aylıktı. Onun için şu anda ilk yurt dışı deneyimi. Çınar'ın heyecanlı bekleyişi devam ediyor. Kapının açılmasını bekliyoruz. Birazdan uçağa bineceğiz. Heyecanlı mısın oğlum?
Lütfen numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Hadi yürü bakalım, uçak kapısına yürü.
Attention please. Anadolu Jet Airlines flight number T K.
Evet, uçuş zamanı geldi. Batum'a ilerliyoruz. Batum'a da en son iki bin on yedi yılında gitmiştim. Uzun zaman sonra tekrar gideceğiz. Batum Havalimanı'na geldik. Şimdi sim kart alacağız. Buradan sim kart alacağım. Ama şuralarda da satanlar var. Ee, oralar bak, şuraları da görüyorsunuz. Oralar pahalı oluyor, bilginiz olsun. Burada daha uyguna. Şöyle size yakınlaştırayım size.
Her, uh, it was the day before yesterday, I believe. Yeah, the day I, I got to
Burada mesela daha uygun on beş liraya sınırsız alacağız. SilkNet diye geçiyor, bilginiz olsun. Evet, bir Batum sabahından, hatta artık sabah demeyelim. Saat on iki oldu. Batum'dan selamlar diyelim. Biz buraya dün geldik. Dün zaten çekiyordum. En son havalimanına çekmiştim. Ee, size şunu anlatayım. Havalimanına geldiğiniz zaman para bozabilirsiniz ama paraya dikkat edin. Düşükten alan yerler de var. Yüksekten alan yer de var orada. Sim karta gelirsek SilkNet yazıyor. Size çekmiştim. Oradan alın. yedi günlüğü on beş lira ve sınırsız internet veriyor. Havalimanından da Bolt bu uygulama var. Telefonunuza yüklüyorsunuz Bolt'u. Yükleyin, bu uygulamayla gelin. Bu uygulamayla gelirseniz dolandırılmazsınız. on liraya şehir merkezine geldik.
Şimdi dün biraz dolaştık, öyle bir baktık ne var ne yok diye. Zaten daha önce geldiğimiz bir yerdi Batum. iki bin on yedi yılında. Çok şey değişmemiş Batum'da. Bugün gezeceğiz, dolaşacağız. Her gittiğim yerde size elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Çınar beğendin mi Batum oğlum?
Evet.
Çınar Batum beğenmiş. Batum sokaklarında geziyoruz şimdi. Batum sakin bir şehir. Temiz, güzel, bakımlı. Zaten burası Gürcistan'ın en turistik şehri. Özellikle yazın daha güzel oluyor. Biz Şubat ayında geldik. Siz de gelirseniz yaz aylarını tercih etmenizi tavsiye ederim. Çocuklu aileler için çok güzel bir şehir. Çocuğunuzla rahat rahat gezebilirsiniz. Bebek arabasıyla dolaşabilirsiniz. Sorunsuz, problemsiz. Bir kaos ortamı yok. Özellikle yazın çok sakin. Şimdi Laguna diye bir yere geldik. Burada haçapuri söyledim. Tereyağlı, yumurtalı. Şimdi bunu güzel bir karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra da ekmeğimizi bana bana deneyeceğiz. Gürcistan'ın yerel yemeği. Bunu karıştırdıktan sonra peyniriyle, yumurtasıyla, tereyağıyla iyice karıştırınca ekmeğimizi alıyoruz. Bandıra bandıra yiyoruz. Koparıyoruz ve bandıra bandıra yiyeceğiz. Şimdi yemek yedik, çıktık. Fena değildi. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? altı Mayıs Parkı'na gidiyoruz. Yapay bir göl var orada. Bir park yapmışlar. altı Mayıs Şehir Parkı. Oraya doğru ilerliyoruz Batum'da. Bak burada da burgerci varmış ha. Burada Onur kardeşimiz Hasan Yiğit'i kucağına almış gezdiriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuklu aileler, babalar, Batum'da siz de anne kucağına çocuğunuzu koyup Onur gibi gezdirebilirsiniz.
Çok rahat oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Hiçbir şey karışmıyorsunuz. O kendi yolculuk yapıyor.
Evet. Şehir de sorunsuz. Gürültülü bir şehir değil. Kalabalık bir yer değil. Gayet çok rahat. Çocuklu aile olarak gelip gezebilirsiniz.
Evet, park ileride hemen.
Baba bak benim haritam var.
Evet oğlum.
Baba arabaya bak. Ne olmuş?
Araba mahvolmuş ya. Araba harbiden mahvolmuş oğlum.
Araba kaza yapmış.
Evet, kaza yapmış.
Arkası da full zaza.
Batum zaten butik bir şehir. Her yer birbirine yakın. Restoranlar yakın. Gezilecek yerler birbirine yakın. Batum'da ilk yurt dışı deneyiminizi Batum'dan yana kullanabilirsiniz. Zaten birçok yer Türkçe bile biliyor.
Tamam baba. Anne bak yavru kuşlar.
Yani.
Anne. Bak yavru kuş.
Evet.
Aa!
altı Mayıs Parkı'na geldik.
Gel gördüm parkı ben. Anne bu.
Evet, orada Luna Park da var ama oyuncaklar çalışmıyor galiba. Çınar ne dersin, çalışıyor mu oyuncaklar?
Bence de Luna Park bura.
Çarpışan arabalar. Kimse yok oğlum. Belki akşama doğru insanlar gelir.
Belki gündüz kapalıdır. Akşam açıktır. Baba.
Akşama doğru gelir, bakarız yine.
Oha baba bak kocaman dönme dolap.
Ama ben sana daha büyüğünü gösterdim ya dün akşam.
Ama bu da bir an.
Batum Bulvarı'nda çok büyük bir dönme dolap var. Ürkütücü. Bayağı bir ürkütücüydü ama ona bugün belki bineriz.
Aa baba galiba bu açık. Dönme dolap.
Ama çocuklar almıyorlardır büyük ihtimal. Evet oğlum, bu açık.
Da sadece dönme dolap açık.
Evet ama bu çok ufak ya.
Baba.
Bir de burada yapal, yapay bir göl var.
Çok merak ediyorum.
Evet, tadilat var oğlum, çalışmıyor şu anda.
Aa.
altı Mayıs Parkı da bu şekilde ya. Yani Luna Park oyuncaklar.
Aynı zamanda balon var.
Çocuklar için genelde oyuncaklar falan ve yürüyüş yerleri.
Aa, biz de buna binelim mi? Sanki daha önce bindik buna.
Hatırlıyor musun oğlum, Bursa'da binmiştik buna.
Evet Bursa'da binmiştik buna değil mi anne?
Kültür Parkı'nda.
Bursa'da binmiştik.
Bursa Kültür Parkı, Bursalılar bilir. Bursa Kültür Parkı'nda da biniyorduk bunlara. Birçok Bursalı binmiştir. Her yerde Rusya ikini görebiliyorsunuz. Bu Tiflis'te de böyleydi, Batum'da da böyle. Şimdi Avrupa Meydanı'na doğru ilerliyoruz. Avrupa Meydanı'nda McDonald's var. Orada kahve alacağız. Kahvesi güzel McDonald's'ın. Dün bir Americano aldım oradan da fena değildi. Avrupa Meydanı'nda falan oturacağız.
Bu da bize takıldı. Bizle beraber geziyor.
Baby shark, baby shark, baby.
Yiğidin yeri keyfinde ya. He? <laughs> Keyfi yerinde.
Onun keyfi yerinde olmayacak, ben mi keyifli olacağım?
<laughs> Keyfi yerinde vallahi.
Köpeği görürsen peşimizden geliyor.
Kaç kaç kilometre yol yürüdüm. Üstüme dokuz kilo.
Dur oğlum.
Köpek geldi yanına.
Tamam gelsin, sana bir şey yapmaz, merak etme.
Köpeği çek.
O bizim yol arkadaşımız oğlum, bizle beraber geziyor işte.
Niye?
E, geziyor.
Eve nasıl gireceğiz?
E, sevmiş seni.
Ama ev çok gizli olursa.
Seni sevmiş, seninle birlikte geziyor.
Ama gelmesin.
Ya sana bir zararı yok ki onun. Korkma, sana hiçbir şey yapmaz o.
Gitsin.
Sana hiçbir şey yapmaz, merak etme.
Gitsin o.
Dümdüz devam edelim. Köpek nerede oğlum? Nereye gitti?
Kayboldu. Yoruldu.
Yoluna gitti o da, değil mi?
Hı hı.
Написал, я тебе второй снап.
Evet, Avrupa Meydanı'na çıktık.
Ama benim
Avrupa Meydanı'na geldik. Batum Bulvarı diye bir yere geldik oğlum. Bir yorgun baba görüyoruz burada.
Arkadaşlar dokuz kilo belli bir yerden sonra yirmi dokuz otuz dokuz kilo falan tekabül ediyor.
Peki buradan babalara, babalara buradan ne tavsiye etmek istersin?
Sorun değil. Evlat sonuçta. Evlat sonuçta.
Yani tamam gelecekler ama ne yapsınlar? Bebek arabası mı diyorsun?
Ya bebek arabası arkadaşlar ya da bırakabiliyorsanız <laughs> anneannesine babaannesine bir yere bırakın. <laughs> Öyle gelin. Evlat bu tabii ki, yani sırtında taşırsın, başının üstünde taşırsın, her yerde taşırsın ama belli bir yerden sonra e, bayağı bir ağırlaşıyor. Gene de evlat candır arkadaşlar.
köpek benim peşimi bırakmıyor.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Ne? Ne?
Yorgun bir babadan vaatler dinlediniz. Tavsiyeler dinlediniz. Şehrin içerisinde yemyeşil bir yer yapmışlar. Güzel de bir park. Şimdi burayı geçeceğiz, gezeceğiz bakalım. Ama tam tatil şehri ha.
Aa, köpek buldum.
Hani gideyim, ailece bir tatil yapayım. Kısa bir iki üç günlük. üç gün de fazla aslında. iki günlük yeterli Batum için. Evet, geldik.
Ben saklandım.
Gel bak bak burada neler varmış bak, gel Çınar.
Kayboldum, yoruldum.
Gel bak burada neler varmış bak gel.
Aa, hayvanat bahçesi.
Parkın içerisinde direkt böyle açık alanda hayvanlar da var.
Burada bir tane daha köpek geliyor.
Pert olmuş gibisin.
Ben iptalim ha.
<laughs> Bırak bizi gidelim abi. Batum'a gel, gel gelirseniz, konuşamadım. Batum'a gelirseniz bu parka kesinlikle uğrayın. Özellikle yazın gelecekler, eminim hava çok sıcak olacak, bunalacaksınızdır. Buraya gelin, burada derin bir nefes alın. Serin ağaçların altında oturun. Burası gayet güzel. Hemen şehrin göbeğinde bir de burası. Öyle uzak yerlerde değil. Zaten burada her yer beş dakika, altı dakika yürüme mesafesi neredeyse. Çok yakın her yer birbirine. Burası Batum Bulvarı diye geçiyor. Parkı gezmeye devam ediyoruz. Burada bilardo, masa tenisi yerleri de var oynayabileceğiniz. Ne oldu oğlum?
Baba bu silahlar alınmıyor.
Alınmıyor oğlum.
Vuruluyor. Bu şunlara vuruluyor.
Evet burada, evet burada ateş ediyorsun o kadar. Alınmıyor ama satılmıyor silahlar. Ama senin yaşın uygun değil onlar, gel.
Aa, ok var.
Ben seni sonra Luna Park'a götüreceğim, tamam mı? Açılsın. Bura neymiş hemen söyleyeyim. Batum Yaz Tiyatrosu'ymuş burası. Buradan da zaten ilerisi sahile çıkıyor. Sahile gidiyorsunuz. Ondan sonra zaten dönme dolabı falan var. Dönme dolabını söylemiştim galiba. Çok büyük.
Yazın ne güzel oluyor.
Evet, yazın gerçekten güzel oluyor buralar. Sahile doğru çıktık şimdi. Sahil de gerçekten çok güzel. Geniş. Bisiklet yolu var.
Baba burada skuter alınıyor mu?
Yaya için yerler var. Ki hemen şurada da plaj var. Buradan dümdüz gittiğiniz zaman zaten e, dönme dolaba doğru çıkıyorsunuz.
Denize gidelim.
Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Yani Batum'da geldiğiniz zaman Özgü, şey, Avrupa Meydanı, Astronomik Saat Kulesi, Batum Bulvarı, e, ondan sonra altı Mayıs Parkı dedik. Bir de katedrali vardı yanlış hatırlamıyorsam. Batum genelde bu şekilde. Bu kadar bir yer. Restoranlarda işte Hapaçuri miydi? Haçapuri miydi?
Anne bir burada hiç hamburger yok.
<laughs> On, o var. Kinkali. Genelde yemekleri bunlar meşhur. Batum'a gelip ailenizle iki üç günlük bir tatil, iki günlük tatil yapmanız yeterli, yine söylüyorum. üç günlük çok fazla buraya. Ama yazın biraz daha güzel geçebilir ama kış aylarında geldiğinizde çok sizin için böyle güzel olmayabilir. Çünkü her yer boş. Mesela şu anda altı Şubat'tayız. altı Şubat tarihinde hava gayet iyi. Hiç soğuk yok ama on derece falan ama insan yok tabii, çok az. Sonuçta burası da Gürcistan'ın turizm şehri. Çınar burada skuter'a ne güzel binilirdi değil mi?
Elektrikli skuter al.
Ama sen onu daha binemezsin ki oğlum, büyümedin o kadar.
Burada su kullanılıyor.
Bir dahakine getiririz scooter'ını.
Burada alınıyor.